Geldim babacığım, geldim. Ne yapıyorsun? Lego mu oynuyorsun? Biraz daha kitap okusaydık. Müren balığına baksaydık. Bak Ömer. Müren balığı bak yuvasındaymış. Tamam mı? Yuvasına yaklaşanlar hiç sevmezmiş babacığım. <gasps> Gördün mü? Bak burada da Yunus balığı bak nasıl dalıyor çıkıyor babacığım bak. Bak Yunus balığı. Hop çıktı. Bak burada da babacığım ahtapot var. Bak ahtapot var. Aa, ahtapot öğretmenim diyor. Buraya hemen buraya gelmeniz lazım diyor. <gasps> Ne olmuş bak, kaplumbağa ağlara takılmış burada da. Gördün mü?
Çip. Çip.
O ne?
Çip.
Tüp mü?
Çip.
He, ağlara takılmış. Çıkması lazım oradan. Ya çok gezerken ağlara takılmış babacığım. Yunus balıkları ona yardıma gidiyormuş. Evet, Yunus balıkları burada geziyor.
Burada.
Ahtapotlar hep birlikte geziyorlar. Ama kaplumbağa onlardan ayrılmış. Onlardan ayrılınca gördün mü, ağlara takılmış.
Çip.
Şimdi arkadaşları onu kurtarmaya gidiyormuş. İp ip. Ağ babacığım. Balıkçıların ağı. Balıkçıların ağlarına takılmış. Çöplerine takılmış babacığım. Tamam mı? O yüzden denizlere çöp atmamamız lazım. Denizde de birçok canlı yaşıyor babacığım çünkü. Ya. Aa, kapı çalıyor. Sevdin mi sen bu kitabı? O da müren balığı babacığım, müren. Tehlikeli bir balık. Müren balığı yanına çok fazla yaklaştırmaz babacığım. Yuvasının etrafında dolaşırmış. O yüzden yuvasının etrafına kimse yaklaştırmayı sevmezmiş. Ya.
Ok.
Yok. Aa, müren balığı kayboldu. Nereye gitti? Müren balığı.
Burada.
Aa, buradaymış. <laughs> Buradaymış babacığım.
Ne?
Köpeklere de bakalım mı? Üç kardeş köpek.
Üç.
Üç kardeş köpek çok kavga ederlermiş.
A, A, A.
Aa, burada da hav hav var. Ne, neymiş babacığım?
Bu.
Diyor köpekler ortalama on beş yıl yaşar. Köpekler evcilleştirmeye çok hazır.
Buldum.
Aa, ne buldun?
E. E.
Ev, aa, köpeğin evi. Şapkalı köpeğin evi. Bu da benekli köpeğin evi.
Da, da, da,
Başka?
Aa, bu da kahverengi köpeğin evi. Bu da benekli köpeğin bir fırtınada yıkılan evini gösteriyor. Bak ay var burada Ömer. Ay. Gördün mü ayı? Bak ay var, yıldızlar var, gördün mü?
Ne?
O ne? Ona mı geçtik?
Ne?
Ona mı geçtik?
Ne?
Müren balığı. Hadi gel kahvaltıya gidiyorduk. Hadi gel kahvaltıya gidelim. Sonra devam ederiz. Hadi babacığım. Çok mu sevdin sen müren balığını ya? Ha?
Ay ay ay.
Ne o? Ne o? Ana, ahtapot dışarıda kaldı. <laughs> Aa, ahtapot dışarıda kaldı. Kapat. Kapat babacığım. Ahtapot da kapat böyle. Hı, ahtapot da kapattık. Bu ne? Bunu da kapat. Müren balığı babacığım.
Ay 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 ay.
Ay ay. Aha, müren balığını da kapattık. Tamam. Hadi şimdi kahvaltıya gidebiliriz. Okyanus. Bak. Çok güzel değil mi kitabımız Ömer? Hadi sonra devam edeceğiz.